O zaman.
Hadi bir kere daha olur.
Vallahi. Bir ters bir düz, bir ters bir düz.
Karşılama.
Vallahi mükemmel görüntü oldu.
Evet Kumcu, buyurun beni.
Yılın videosu olur mu?
Vallahi. Maşallah maşallah. Çorlu'nun farkı bu ya. Çorlu çok elit be abi.
Aşkım bile güldü.
Mustafa el sallamak ister misin?
Maşallah subhanallah.
Abi sallamaya gerek yok. Kuşları seyretsinler. Beni her zaman seyrediyorlar zaten.
Bence sen kuşlardan daha yakışıklısın.
Estağfurullah.
Sabaha kadar bu şerefsizler ha.
Karpostallık bu görüntü bu. Urfa'nın yöresel oyunlarını sergiliyor kuşlarımız. <laughs> Çorlu bunu yapıyor işte arkadaşım.
Olur mu? Trakya karşılama bu. Sen
Çorlu böyle yapar Urfa kuşu.